Arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar YouTube'dayız.
Sizinleyiz.
Evet.
Arkadaşlar bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Duydunuz ya. Arkadaşlar ben hastayım, sesim yok. Boğazım ağrıyor.
Evet arkadaşlar.
Bugün okula gitmedim. Tam da beden vardı. Hem de 3 ders.
Oo, bayağı varmış.
İlk 2 ders beden. Tabii ki de sonra sosyal 2 ders.
Aslında bizim de vardı. Bizim ama bir ders arkadaşlar.
Sonra gene beden ve en son ders, en sevdiğim ders.
Hadi artık girelim, hadi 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 hadi. Abi hadi hadi.
Fen.
Pıt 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 pıt. Abi bak seni döndürüyorum. Vıt vıt.
Evet. Ha bu arada hepinizin yeni yılı kutlu olsun arkadaşlar.
Dönmüyor. Evet arkadaşlar, hepinizin yeni yılı güzel ve kutlu olsun.
Başlattım. Dur ben kapıyı kapatıp geliyorum.
Bak. Oh. Bu sen misin? 62. Lan.
6 7.
Ben hangisiyim?
Ne bileyim seni.
42 mi 48 mi?
48 olabilirsin.
42 48 olsam.
Ben 60'ım.
42 48 olsam.
Sen 48'lisin.
Aa, çok güzel olur.
Yeah. Okay. Parfüm Afganiliydi.
Arkadaşlar ben nedense arena oynarken hep bir silahla oynuyorum.
Çünkü sen malsın.
Hayır, ben nedense başka silahları alıp da mermimin... Ya adam beni nasıl vurdu tek ya?
Çünkü sen malsın.
Sen şimdi. Bir saniye.
Tek tek gelen totoşlar.
Be. Ya adam bak bak arkadaşlar ben saklanıyorum, adam beni nasıl öldürüyor ya?
Çünkü sen malsın.
Delireceğim ya. Abi. Ya abi bak.
Dur.
Delireceğim ya.
Hayır kolunu.
Bu adamlar niye bu kadar güçlü?
Ölmedi mi lan bu?
İnşallah adam beni vurmaz. Vurdu vurdu vurdu. Ben vurdum. Aferin bana.
Hay ya senin o.
Ya.
Küçük bir iltifat. Benim okey 4 2 2 4 4 2.
2 2 4 2 6 2 4 8. Ya adamı öldürüyorum, adamı öldürüyorum. Yarım ya.
Arkadaşlar bu arada hassasiyet videosu da gelecek.
Ne? Teşekkür abi.
Ya oyundaki bir şey işte.
Hoppa, atlayamadım ya.
Şimdi sen mal olduğun için anlamam.
Iy, ben bunu giymem ki.
Çok iyi oynadığım için.
<coughs> Aa, adamı gördüm. Tam öldürecektim. Abi biz orada bir puan öndeyiz ha.
O zaman şey... Aa, o zaman lan lootuma sıktım.
Abi şova ağzımı açtı.
Hop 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 hop. Adamı şaka yapıyorum.
Eceliniz şey
Hile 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 hile.
<coughs> diyorum. Hepinizi
Bıdı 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 bıdı.
seni son anda kurtardım güzellik.
Adam beni öldürdü.
Yat aşağı Ömer'i.
Adamlar 2 puan öndeler. Düşman görüldü.
Şerro. Şerro.
5 metre ötede ama. Pıtı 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 pıtı. Ya abi adam beni nasıl görüyor? Sıkıyor Allah'ım ya. Allah'ım ya. Kaç kişi öldürdün? Hadi.
11'de ya arkalamayın artık.
Oha 11 kişi öldürür mü? Ben bile tek kişi öldürdüm.
Bak arkadaşlar böyle adama tabii sıkınca adam bak.
Ya adamı ben sıkıyorum.
Ya ama orada pusma.
Adam ölmüyor. Ama hile var. Ben adamı sıkıyorum. Adam ölmüyor.
Ya Ömer o. Ömer'i misin nesin? Raconu. O zaman sıkmış racon tek.
Ne ya bana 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 bana.
Kara geceler üzerime titreyen.
Bir şey diyeceğim. Duvar arkası vuruyor adam. Ben duvarın arkasındayım, adam beni vuruyor. Nasıl oluyor iş? Adam hile.
Siktir kardeşim ya.
Lan oğlum bir sıkmayın. İnsan bir ölür ya. Adam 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 adam.
Oo, yatın lan aşağı.
Tamam mı? Ya.
Neyse anladım galiba.
Ya. Şimdi adamı arıyoruz. Adam bulamıyoruz. Çünkü adamlar çok iyi yere saklanmış.
Ulan nasıl beni vurdu orada öyle. <coughs> Arkadaşlar kaybettik. Başlarım böyle işe. Bir tane ark bize istek atmış ki bu.
Ben bir kişi öldürdüm.
Tamam.
Bu kim? Kabul edeyim mi?
Arkadaşlar bu arada o boş boş. Hasan da atmış aynı kişi.
Abi bak ben buyum. Çok güzel.
Hayır.
Adamı tanımıyorum.
Ya niye ağzını tanımadığın arkadaşı şey?
O nereye girdi lan?
Ben bir şey girmedim.
Arkadaşlar bu arada ID'm burada yazıyor.
Abi ben burada nasıl çıkacağım? Tamam çık.
Burada.
Abi!
Söylüyorum 51 89 30 76 26 26 6.
Benimki de şöyle. Benimki de şöyle.
Ha, şimdi Asya
<coughs>
51 89 34 32 40 49 0.
49 0 mı?
Evet, bu da Asya'nınki arkadaşlar, benim eski hesabım.
Abi hadi.
Ha, tamam.
Abi benim şeyim çok tatlı bak.
Hı.
<laughs> Hayır değiştirmeyeceğim.
WoW oynayalım mı?
Pa, bilmem ki baba ben. Evet olur. Ha? Bu ne oynayacağız? VS atmayalım. Ben VS atmam.
Tamam yani seni alıştıracağız.
Oo, istemiyorum.
Alıştırma videosu.
Ben alıştırma videosu. Normal videoda nasıl alıştırma videosuna geçtik?
Ya da boşver ya. Şimdi bu yüklenecekti. Bunu oynayalım.
Ne?
Oğlum indirmemişsin ki hiçbir haritayı. Kütüphane bile indirmemiş o kadar mı?
Hiçbir şey indirmedim ki ben.
Kütüphane bile indirmemişsin o kadar mı?
Çünkü ben çok oynamıyorum ki abi. Hadi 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 hadi.
Dur lan maymunu. Şu kapat hadi.
Yapma. Çünkü patatesim. Ne yapıyorsun?
Ha bu arada arkadaşlar bugün video kaydı açmadan önce as olduk tekrardan.
Abi.
Of, benim adım ne alakalı? Tabii Ayaz Soğuk Hanım'a geldiği için.
Abi.
Ha. Ha.
Neye basacağım?
Parfüm Afganita Vista Itali forma.
Hadi sıkıldı. İki kişi girilmiyor mu?
Hayır.
Niye?
No, no. Ama VS atabiliriz giderdik.
Çılgın tavuk geziyordu. Tavuk, çılgın tavuk.
Arkadaşlar şu an bilerek full hep arena giriyoruz çünkü daha bu velet oynamayı bilmiyor.
Ya sus, ben velet değilim ya. Arkadaşlar bana velet diyor. Gördünüz mü?
Arkadaşlar ben bunu video dışında artık çalıştıracağım çünkü iyi oynayacağım.
Bu da mı arena abi?
Evet.
Çok değişik bir arena abi.
Çünkü bu kütüphane.
Onlar...
Mal.
Abi kütüphanede kitap okunuyor. Hem sessiz bir kütüphane. Kütüphanede sessiz olmak gerekir. Bana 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 bana.
Sorgulama ya Muhammed.
Burada ölen yine canlanıyor değil mi abi? Bana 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 bana. Ama ben bir geliyor öldürdüm kardeş.
Ha. Şeyler kayma açıyor. Yat lan aşağı yaprak.
Ben hiç kimseyi öldürmedim ki.
Lan duvar arkası vurdu.
Otorite. Otorite. Acaba. Acaba.
Konuş artık.
Bana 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 bana. Adam tek atıyor. Bu nasıl bir şey olabilir? Yeah. Abi farklı yerlerde doğuyoruz. Para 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 para. Para para. Lan bizim takımdaki adamı.
Ya bir ya şimdi sizin var ya.
Yap yap yap.
Şimdi sizin soyunuzu tüketeceğim.
Şimdi
Ne diyor? Neyse tamam.
adam öldüreceğim baba kardeş ya. Ben öldüreceğim. Adam nerede lan?
Asya birazdan şeyde çekeyim mi? BS.
Bilmiyorum. Adam öldü, bana nasıl öldü? Beni nasıl öldürdü? Ya.
Çünkü ben öldürdüm adamı.
Çıldıracağım. Selam.
Koydum eğime bak.
Merhaba, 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 merhaba.
Abi ilk sağdan soldan son 2 3 4 sağdan sola önden neyse.
Sağdan sola, üstten alta, önden arkaya, şuraya çıkarsın, buraya gelsin. Şuraya çıkarsın, buraya gelsin.
Bak kardeşim.
Kardeş.
Kaşınma alırım. Ya kilimi çalmayın artık.
Kim çaldı? Asist yaptı sana.
Lan çalma çalma 4 numara.
Ya adam nereden sıkıyor? Oha! Lan sen de öldün mü o adamı? Keşke bu da gelsin ya.
Ya abi halinize sıkayım.
Nerede bana?
Geçiyorsunuz benimle.
Abi Allah'tan. Abi maviler biz miyiz?
Evet.
Para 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 para. Efendim. Tamam.
Tamam arkadaşlar Asya ilacı çekmiş. Lan nasıl vurabiliyorsun beni? Şerro. Malum Asya. Lan buradaymış. Asya hasta arkları. Lütfen bir geçmiş olsun yazsanız yorumlara. Yazarsanız çok sevinirim. Herkese kalp.
Ve çekilsen 4 numara Mahmut o. Mahmut şimdi. Oy yatın aşağı. <coughs> Aa, tabii 6 tane şeyim var yani asistim var. Asya Brawl Stars'a geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bu PUBG videosu. Şimdi ise Brawl Stars videosunda görüşürüz.